Ettiğim vazifemden gerekçe göstermeksizin kendi rızamla istifa.
Bu aileyi ne çocuklarımı ne afet Çocuklarıma iyi bakın.
Siyah Kalp'te bizleri neler bekliyor? Cihan Melek'ten af diledi. Melek peki Cihan'ı affedecek mi? Sumru ve Tahsin evleniyorlar mı? Siyah Kalp'te bundan sonraki bölümlerde bizleri neler bekliyor? Siyah Kalp'in ikinci sezonu olacak mı? Yoksa bu sezon final mi yapacak? İşte merak edilen sizlere çok sorduğu soruları bu videoda cevaplayacağım. Bu videoda bu tüm sorulara yanıt bulabileceksiniz. Beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz birçok gelişmeyi zaten öğrenmiş olacaksınız bu videoda arkadaşlar. Detayları anlatmaya geçmeden önce sizler de Siyah Kalp'i heyecanla takip ediyor ve izliyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı göstermeyi unutmayın. Böylelikle arkadaşlar ne kadar çok destek dizine final yapmamasını sağlar diyebiliriz. Haydi vakit kaybetmeden anlatmaya o zaman geçelim. Haftalardır neredeyse Cihan'ın kendisine gelmesini bekliyorduk ve sonunda adeta kendine geldi diyebiliriz. Cihan Melek'ten af diledi. Peki arkadaşlar, Melek Cihan'ı affedecek mi? Yorumlarda bazıları demiş o sahnenin hayal çıkma ihtimali var mı? Cihan gerçekten Melek'ten af diledi mi yoksa hayal mi görüyor diye soran arkadaşlar için bunu da arada hemen cevaplayalım arkadaşlar. Kesinlikle o sahne hayal değil, gerçek, tamamen Cihan Melek'ten af diledi. Ama orada öyle bir şey yaşanacak ki arkadaşlar, Melek orada rahatsızlanacak ve Cihan da apar topar Melek'i hastaneye yetiştirmeye çalışacak arkadaşlar. Yani orada fazla konuşamayacaklar. Dediğim gibi Melek orada rahatsızlanacak. Bu arada Tahsin ve arkadaşlar Sumru evlenecekler. Bunun da bilgisini şimdiden sizlere verelim. Bazılarınız biliyordur, bazılarınız anlamıştır. Sumru ve Tahsin evlenecekler, düğünleri olacak diyebiliriz arkadaşlar. Siyah Kalp ayrıca final yapacak mı bu sezon? Reytingler nasıl? Bu da çok geliyor. Reytingler gerçekten artışa geçti arkadaşlar. Reytingler gayet iyi ilerliyor. Bu sezon final kararı yok. Çok büyük düşüş yaşanmazsa yani ikinci sezonda da devam edecek Siyah Kalp. Sizler de Siyah Kalp'te olacaklardan doğru bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Hala gördüğüm kadarıyla bazılarınız abone değil, çok geçmeden abone olsanız bence bir şey kaybetmezsiniz. Aksine Siyah Kalp'te olacaklardan bilgi sahibi olursunuz her zaman. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi bakın.